Herkese yeni bir Farming Simulator bölümünden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugün <clears throat> önümüzdeki depoyu fullleyeceğiz. Geleceğiz yarım yamalak şöyle tarlalara e, silaj için malzeme ekeceğiz. Aracımızda görmüş olduğunuz gibi. Ne kadar da güzel değil mi? İki tane depo takılı birbirine bağladılar hemen boruları. Çok güzel oldu. <laughs> Bu şekilde iyi yani. Şunu şöyle yapalım bir. Havada kalsın. Doğrudan şeye doğru gideceğiz. Şurayı bir işaretleyeyim. İşareti göreyim, öyle dümdüz gideriz oraya doğru. Şimdi gittiğim yol uzun olduğu için kestirmeden gidiyorum. Hiç böyle uzatmıyorum. Onu söyleyeyim başta. Biraz da sohbet muhabbet e, videosu olur diye düşündüm. Buralar benim değildir inşallah. Aynen. Ezmek istemem yani. Geç başkasının ve de biz eziyoruz ama neyse, olur öyle şeyler olur. İmkanlar dahilinde araçlarımızı kullanıyoruz. Öyle e, çok da fazla uzatmayacağım. Dönüş yolunda belki videoyu durdururum. E, çok fazla uzun olmasın video. İstemiyorum. Ha, boş bir video olmasın yani. Size yaptığımız işleri falan göstereyim açısından diyorum. Bu arada videoma ilk defa geldiyseniz ki Farming Simulator yayınlarını seviyorsanız, videolarını seviyorsanız <clears throat> abone olmayı unutmayın. Ee, bu bizim için önemli. İstatistiklerden bakıyoruz hep. İşte izleyen kitle e, abone mi kanala değil mi? Onu öğreniyoruz falan böyle. Bizim görebildiğimiz bir sistem var. Çoğu kişi abone değil. Lütfen biz iki dakikanı ayır, bir abone ol butonuna bas. Ondan sonra videomuzu izlemeye devam et ki bundan sonraki videolardan da bu şekilde haberdar ol diye söylüyorum. Yoksa başka bir amacım yok diyormuşum. Tabii ki var. Açıklama kısmından da yine Twitch adreslerime, Twitch adresime gelebilirsiniz. Oradan da takip edebilirsiniz beni muhakkak. Bekliyorum hepinize. Ne güzel büyümüş lan onlar, sarı sarı. Vay be. Reşid'i de kurmadık ha bu kariyerde. Hiç yapmadık. Bu arada yeni D L C bekliyoruz arkadaşlar. Onda bomba olacak. Yani oynar mıyım oynamayım, oynamaz mıyız bilmiyorum ama yani bilemedim. Şurada bir sürü şey var şimdi. Bunlardan dolduralım abi. Evet. Kontrol noktasına geldik. Çadırları açtık. Dolduralım bakalım makineleri. Ne kadar alıyor acaba bu da? Bizimkinden büyüktür inşallah diyecektim. Boşa gelmiş olmak istemiyorum yani. O yüzden. Neyse, bunları doldurduğumuza göre, kapaklarını da kapattığımıza göre gidebiliriz. Tohumlarımızı aldık.
Süper. Şimdi istikametimiz şey. Yine işaretleyeyim şöyle. Yolu şaşırmayalım. Şöyle işaret koyamıyor muyuz la? Heh, tamam. Aynen, görmüş olduğunuz yeşillik bizim ora. Normal dere tepe düz gideceğiz yani. Hiç sağa sola uğramayacağız. Başka neden bahsedeceğim? Ee, aslında haritadan da bir yandan sıkıldım çünkü F P S düşmesi gerçekten çok canımı sıkıyor. Oyunun orijinal haritasında oynamayı bile istiyorum yani, onu söyleyeyim sizlere. Sırf siz seviyorsunuz diye çekiyorum yani burada video. Yoksa gerçekten keyif alarak yapmıyorum. Onu belirteyim yani. Şimdi bu traktörle çalıştırmayacağız çünkü bu traktörümüz kaç beygirdi la? Garajdan bakalım hemen. Garaj. Yok, şuradan garaj diyeceğiz. Bir yere çarpmazsak iyi bu arada. Heh. doksan altı beygir. En, en büyük aracımız bu. Bununla çalışacağız. Çünkü yetmiyor bunun makinesini kullanmaya. Bakacağız işte. Haritada kocaman bir harita aslında ya. Yani şu F P S'si birazcık düzgün olsa var ya, o kadar keyifli oynayacağız ki. Bakmayın yani altmış yetmiş F P S alıyoruz ama bazı yerlerde de yirmiye düşüyor. O da büyük bir can. Bak görmüş olduğunuz gibi mesela otuz iki oldu bir anlık. Zaten anlık olması bu şekilde kötü ya. Ah anasını satayım, takılacak yeri buldun sen de. Sağdan gidebilir miyiz? Abi lütfen ya. Lan ne oluyor? Her zaman geçtiğim yere. Lan burası boş gibi. Çok güzel. İyi, çok fazla uzun sürmedi bu sefer. Hızlıca geldik. Hemen arkamızdakini bırakalım. Öndeki de yedek tankamız olsun. Onu da kullanırız zaten. Kullanmasak bile yeterli olur. Mısır ekeceğiz abi. O görmüş olduğunuz tarlaya. E, balya yaptığımız tarlaya. Ee, burada çimen de yaptık. Onun da balyalalarını götürdük biliyorsunuz. Aa, o tarlada şey kaldı lan. Dur dur. Balya kaldı. Onları da alalım hemen. Böyle Herkül moduyla şu e, şeydeki balyaları alayım ben. Önceki yaptığımız çimenleri. Onları dizeyim içeriye, depoya. Da doğrudan verebiliriz de onları. Elimizde saman var. O yüzden şey yapmak istemiyorum. Yani o makinenin içinde. Karıştırıcı da yok gerçi de. Neyse, hallederiz onu. Dur şimdi şurada traktör var mı? Bir tane var. Gel bakalım Erkunt'um. Erkunt'u seviyorum abi. Camlar filmli faça. Aç babacım şeyi.
Gördünüz mü? F P S burada hani düşük gibi görünüyor ama değil aslında. İçeride yetmiş. Şimdi dışarı çıkalım. Aslında burada da altmış dört falan. Yani niye böyle dalgalanıyorsa bilmiyorum da. Oyuna daha şey gelmemiş herhalde. Böyle şey desteği. Hertz desteği mi denir? Dikey senkronizasyon mu denir? O var gerçi de bilemedim ya işte aman. Teknik bilmiyoruz arkadaşlar. Bu arada akşam dokuzda Discord'da e, toplantımız vardı. Yani bugün akşam var şimdi e, yaklaşık iki saat sonra, bir buçuk saat sonra. Ona siz gelemediniz tabi. Ertesi günü izliyorsunuz bu videoyu. Ee, gelmek isteyenler de açıklama kısmından Discord adresimize gel gelebilir. Çünkü sohbet muhabbet ediyoruz. Ee, videolar hakkında, gidişatı hakkında konuşacağız. Bugünkü toplantıda mesela şeyi konuşmak istiyorum. Ee, çok fazla kalabalık yapmadan. Çekiştirme serilerine devam edeceğiz. Yani online bir ekip kurmak istiyorum açıkçası. Ya sadece benim, ya açık bir sunucu değil de sunucuyu ben açacağım video boyunca. Beraber oyunlar oynayacağız işte milletle. Amacım bu. Tabii onu da herkese almayacağım. Hani Discord'da yanımızda olan insanları alacağım. O yüzden de kırılmaca gücenmece yok. Sonuçta herkes çok büyük emekler veriyor. Çok büyük desteğini esirgemeyen insanlar var. O yüzden onlarla beraber oynayacağım yani. Ne güzel değil mi Herkül modu? Şöyle yere koyalım da tam alamadık. Ta ucundan tutmamız gerekiyor. Ne güzel yığdık lan buraya. on numara oldu. Erkunt'u da istop etmedik. Mazot yakıyor. Lan lan lan. Kapıyı kapattık. Abi gözünü seveyim. Abi gözünü seveyim. İlla tekme mi atacağız? <laughs> Bu da buraya sığar mı? Vallahi cuk diye oturur. Tamam. Böyle dışarıda olan, çok fazla dışarıda olan yok. Şöyle bunlarla da çok fazla oynamak istemiyorum. Evet, devirmeyelim. Tamam ya, yeterli. Bence oldu. Güzel. Şimdi gidelim tarladakileri toplayalım. Hemen Erkunt'la.
Kalanları bir toplayalım bakalım. Orada birkaç tane daha şey yaptım. Normal samanları topladım verdim de. Bazıları yetmedi. Balya olarak yaptım onları da. Onları da toplayalım hemen tarladan. Koltuk çok geride diyenler vardı. Evet, kullanmış olduğum kamera modlarından dolayı arkadaşlar istediğim kadar geriye çekebiliyorum böyle. Tabi önermiyorum. Ben fotoğraf falan çektiğim için bu modları kullanıyorum. İsteyen arkadaşlarımız oluyor. İnanın hangi mod olduğunu bilmiyorum yani. O yüzden yardımcı olamıyorum. Kusura bakmayın. Artık. Tamam, şöyle yerleştirdik. Onu bağladık. İleride var. İleridekini toplayalım. Sonra dönüşte de onları toplayalım. Sonra işimizi bitirelim. Evimize gidelim. Yani normal. Oldu gibi. Aşağıda var mı başka? Yok. Ekmeye başlayacağız burayı şimdi. Problem olmasın açısından diyorum. Bunlar ayağımıza dolanmasın yani. Tabii ekmenin bütün videosunu göstermem. Onu söyleyeyim. Sanki elle küçük balya yapıyormuşuz gibi düşünün siz bunu. Normalde kaldırdığıma bakmayın. Bu elle kaldırılacak bir şey değil aslında. Kaldırılır da bayağı kuvvet ister yani. Her adamın işi değil bu. <laughs> Dört tanecik mi balya yapmışız? Vay be, anasını satayım. Ben fazla vardır diye düşündüm de değilmiş o kadar. Herkül modunun ustası olduk ya, yemin ediyorum. Şu an var ya gerçekten güzel kullanıyorsun. Evet, balyaları sardık, artık gidelim. Bunları da zaten yerleştirmeye gerek yok. Doğrudan diğer arabaya geçeceğim. Onu da kullanmaya başlayacağız. Ne güzel de duruyor bakın. Otların içinden geçebiliyoruz. Bakmayın siz böyle geçtiğime ki geçemiyormuşuz. Bazı araçlarla geçebiliyoruz. Bunda balya olduğu için galiba geçemiyoruz. E sıçtık. Nasıl geçeceğiz? Geçmeyecek mi şimdi bu buradan? E geçiririz. Geçiririz geçiririz.
Harbi mi geçmiyor? Bak nasıl geçiriyorum şimdi. Seyret. Aa. Oğlum. Vallahi inat ettim ha. Normalde yapmam böyle bir şey. Şu an inat ettim ve geçirdim. Tamam hadi siz görmediniz oraları. Telefonlara bildirimler geliyor. TikTok'lar geliyor. TikTok'ta da güzel bir takipçiye ulaşmaya başladık arkadaşlar. Oradan da desteklerinizi bekliyorum. Video açıklamasındaki linklerden bulabilirsiniz. E, Assetto Corsa videolar atıyoruz biliyorsunuz Sezer abilerle vesaire. Onlara da gelebilirsiniz. Yani e, kartlarda çıktı muhtemelen. Kartlardan ulaşabilirsiniz ona da. Şimdi bunu buraya bırakıyorum. Kapattım motorunu falan. Ee, diğer traktörümüz neredeydi o büyük olan? Şöyle gezelim bakalım. Bu buradaymış, bu buradaymış. Heh, bu da buradaymış. Çok seviyorum bu traktörü be. Kocaman. Bütün işimi görüyor. Bütün ağır işlerimi yapıyor bu. O yüzden hiç sıkıntısını görmedim. Şöyle yapalım. Hayır, onu değil. Şöyle bir çekileyim ben aradan. Oh, bu da borulu ha. Çok hoş ya. Bu sistemi çok sevdim ben. Yani daha önceki videolarda da söylemiştim ben. O diğer, yani şundaki, şunda bağlı olan şu cihazı kullanırken o boruyu ilk defa gördüğümü söylemiştim. Bakın hop. Hemen bir boru çekti. Muazzam bir şey ya. Şimdi mısırımızı ekmeye gideceğiz. İnşallah bunlar geçer oradan. Muhtemelen geçer ama. Oh, gavur gibi çekiyor vallahi. Hiç sıkıntı olmuyor. Hemen bu taraftan başlayalım. Bu uçtan başlayalım. Önce şuradan yastık başlarını mı çekelim? Git gel sıkıntı olmasın. Ekme işleminde yastık başı yapılır mı? Bilen var mı? Yazabilir mi? Aa, tabi bu tarla sürülmedi. Vay anasını satayım. Tüh. Doğru doğru. Ben de neye hazırlık yapmışım böyle be? Tarla sürülmedi abi. Hey yavrum, nereye ekiyorsun? Tam bu burada dursun. Biz diğer şeye geçelim, traktöre. Ee, dur keyif olsun ama yok. Tamam. Şeyi var mıydı? Saban var mıydı bizde bilmiyorum ama gidelim bir bakalım bakayım. Olmayabilir. Yoksa sıçtık.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Yok diye hatırlıyorum ben de. Bakayım. Aynen yok. O zaman alalım bir tane. Ee, dik freze falan diyor. Bunlar ne işe yarıyor? Son ekime, sonraki ekimi hazırlamak için. Bunlardan hiç kullanmadım biliyor musunuz? Hmm. Dip kazan diyor. Şundan mı kullansak acaba? Deneyelim mi? Ee, neredeydi o? Mağaza. Şöyle yapalım. Sıfırla diyelim. Buraya bir gelsin. Bakalım bu uyacak mı? Bizim buraya uyar mı ki acaba ya? Sabanla aynı işi yapıyor muydu o da? İşte bilmediğimizde. Muhtemelen siz şu an biliyorsunuz. Yani hava atmayın hemen, biliyoruz biz ha salak falan. Aa, ne olmuş lan öyle? Toprağın içine girmiş. Normalde girmiyor öyle. E, yanlış yerden mi takıyoruz? Ha yok, düzelteceğiz mi? Tamam, buradan takıldığına eminim bunun. Nereye gidiyorsun? Yamuk geldiği için mi takamadık? Aç babacım tepe lambalarını. Bu buna mı takılmıyor ya da? Sanıyorum bu buna takılmıyor gençlik. Bir de şöyle tersini deneyeyim. Evet, muhtemelen takılmıyor. Aa, takılıyormuş. Ha, taktık. Bununla çalışabilecek miyiz acaba? Deneyelim bakalım. İlk defa deneyeceğim lan bu oyunda da. Aa bak, bir ilk daha yaşıyoruz ha, görüyor musunuz? Dip kazan. Dur yine eski mantık. Ee, yastık başını çekelim. Oluyor mudur bilmiyorum. Hiçbir bilgim yok bu arada. Ha. Vallahi oluyor. Mis. Toprağı farklı yapıyor ama fark ettiniz mi? Vay anasını. Evet, hepsinin bir tekstürü var tabii ki.
Yastık başlarını çekerim, şöyle bir dönerim etrafı full. Ee, ondan sonra işçiye veririz. İş çalışır. üç tur buraya yapalım. üç tur öteki tarafa yapalım. Oo, mis gibi çalışıyoruz lan işte. Tam bunun üzerine doğrudan ekim yapabiliyoruz o zaman mibzerle, öyle mi? Deneyeceğiz. Hepsini deneye deneye. Oyunu baştan öğreniyoruz anasını satayım. Daha önce yapmadığımız şeyleri yapmaya başladık bu sıralar. <clears throat> Bir tur daha öteki tarafa atacağım. Ondan sonra aşağı gidelim direkt. Bazı yerlerde bırakmış ama fark ettiniz mi? Vallahi mis gibi. Ama hakikaten bırakıyor. Yani acaba biz mi hata yapıyoruz da? Sanmam. üç sıra yeter bu şekilde. Aracın dönmesi için, işçinin dönmesi için. Sonra işçiye vereceğim. İşçi kendi kendine yapsın. Video yüklenirken ben de dizi izlerim arka tarafta. Ee, taktiğimiz bu arkadaşlar. Buraya nasıl çekeceğiz? Bu işçi kendi kendine ayarlar muhtemelen ya. Biz gidelim. Oradan verelim. Ondan sonra videomuzu e, bitirelim. <clears throat> Zaten bakalım yirmi bir yirmi iki dakikalık video olmuş. Ortalama yirmi beş dakikalık bir video izlemiş olacaksınız. Bence gayet güzel olacak. Şimdi şöyle gelelim. Şu hizadan verelim. Tabii ki düz yapmayacak bunu. Eminim. Tabii. Yani o kendi bildiği çizgiden yapacak. Düz düz yaparken Ne kadar güzel görünüyor değil mi? Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda ve yorum bölümünde buluşuncaya dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Açıklama kısmındaki linklerden canlı yayınlarıma, e, Twitch adresime, muhakkak Discord'uma gelmeyi ihmal etmeyin. Bugün mesela Discord'da toplantımız var. Sohbet muhabbet edeceğiz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda. İşçimiz de çalışsın.